Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Halakal insane min salsalin kel fekhar ve halakal canne min maricin min nar. Febieyyi âlâi rabbikuma tukezzibân. Rabbul meşrikayni ve rabbul mağribeyn. Febieyyi âlâi rabbikuma tukezzibân. Mercel bahrayni yeltekiyân. Beynehumâ berzahun lâ yebgiyân. Febieyyi âlâi rabbikuma tukezzibân. Yahrucu minhumel lu'lu'u vel mercan. Febieyyi âlâi rabbikuma tukezzibân. Ve lehul cevâril munşeâtu fil bahri kel a'lâm. Febieyyi âlâi rabbikuma tukezzibân. Sadakallahul aliyyul azim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi vahdeh. Ve salatu ve selamu ala men la nebiyye ba'deh. Değerli kardeşlerim, Rahman Suresinin ikinci dersine hoş geldiniz. Bugün sizlerle 14. ayeti kerime ve 25. ayeti kerimeleri paylaşmak istiyoruz. Müşrikler Allah'ın emrine karşı çıkıp Rabbine secde etmediler, Allah'a inanmadılar, Rabbinin nimetlerine karşı nankörlük ettiler, peygamberini yalanladılar ve Allah'a secde etmediler. Rahman da kimmiş diye Allah'a karşı nankörlük ettiler. Ve Rabbimiz de onlara de ki Rahman Kur'an'ı öğretendir.
Rahman insanı yaratandır. Rahman güneşi ve ayı bir yörünge, bir hesap üzerine yaratandır. Rahman gökyüzünü yükseltendir. Rahman ölçü ve tartıyı, dengeyi yaratandır. Ölçü ve tartıda haksızlık yapmayasınız, fıtratı bozmayasınız diye Allah yasa ve kanunlarını koyandır. Ve Rahman öyle bir Rahmandır ki yeryüzünde meyveleri, sebze ve meyveleri yaratandır. Rahman öyle bir Allah'tır ki hoş kokulu olan nimetleri yaratandır. Ve siz Rabbinizin hangi nimetlerini yalanlayabilirsiniz ki? Rahman, değerli kardeşlerim, 14. ayet-i kerimede Rabbimiz şöyle buyurmaktadır. Rahman öyle bir Rab'dır ki halakal insane. İnsanı o yarattı. Rahman yarattı. İnsandan maksat kimdir? Ey Adem. Adem Aleyhisselam'ı babamız ve ilk olan peygamberi insanlığı yaratan Allah'tır. Ve Allah insanı Adem Aleyhisselam'ı min salsalin, kuru bir çamurdan yarattı Rabbimiz. Tînin yabis. Ve o da ne gibi? Kel fekhar. O saksı gibi ses çıkaran, tınlama sesi çıkan, pişirilmiş, kurutulmuş olan çamurdan insanı yaratan Allah öyle bir çamurdan yaratmış ki, öyle kurutulmuş bir çamur ki kel fekhar. Ne gibidir? Pişirilmiş olan çömlekler gibi, pişirilmiş olan toprak kaplar gibi, dokunduğunda tınlama sesi çıkan saksılar gibi Rabbimiz insanı yaratmıştır. Usulul eşya dörttür. Eşyanın varlığının maddesi dörttür. Sudur, havadır, ateştir ve bir de topraktır. İnsanoğlu hem topraktan, hem sudan, hem havadan, yani nurdan yaratılmıştır. Şimdi bazı ayet-i kerimelerde Hicr suresinde, Saffat suresinde, Ali İmran suresinde toprağın aşamaları, toprağın merhaleleri anlatılmaktadır. Bu da bir çelişki değildir. Burada kurutulmuş olan bir toprak derken Hicr suresinde karışık siyah çamur manasına verilmiş. Saffat suresinde min tînil lazib, ele yapışan çamur olarak ifade edilmiş. Ondan sonra Ali İmran suresinde ise kemetheli Adem halaka min turab, orada da toprak ismi verilmiştir. Yani buralarda bir çelişki yoktur. Toprağın farklı farklı aşamaları, farklı farklı ayetlerde toprağın farklı merhalelerini kullanarak bu ayet-i kerimeler bize sunulmuştur. İnsanoğlu ve cinleri kim yarattı? Allah Azze ve Celle Rahman olan Esma-ül Hüsna'sının tecellisiyle insanoğlunu ve cinleri varlık sahnesine koydu.
İnsanın ham maddesi topraktır. Kuru bir topraktan Rabbimiz saksı gibi, çömlek gibi dokunduğunda ses, tınlama sesi çıkan bir topraktan Rabbimiz insanı yarattı. Bu toprağın mahiyeti ve toprağın kendisi bilfiil bir değer ifade etmez. Fakat nasıl değer ifade eder? Rabbimizin kendi ruhundan üfürmesi, kun feyekun, ol demesiyle oluvermesi ve o kuru olan toprağa Allah Azze ve Celle'nin can vermesiyle, hayat vermesiyle değer bulmuştur ve o insan, toprak maddesi olan insan, Allah Azze ve Celle'nin onun içine can katmasıyla, hayat vermesiyle değer kazanmıştır. Ve tabii ki bu canlılık ruhun üfürülmesiyle de tek başına insanoğlu değer kazanamaz. Nasıl değer kazanabilir? Toprak olan insan, kan pıhtısı olan insan, bir su olan insanın değer kazanabilmesi için kendisini varlık sahnesine getiren Rahman'a karşı, kendisini varlık sahnesine yaratan Rahman'ın emir ve yasaklarına uyarsa, Rahman'a gereken saygıyı gösterirse, Rahman'ın kullarına da gereken kulluk vazifelerini yerine getirirse, o zaman insanoğlu bir değer ve bir fazilet sahibi olabilir. Ve Rabbimiz insanı kuru topraktan yarattı ve ardından da biraz önce ifade ettiğimiz gibi ruhu üfledi. Ruhu üflerken de akıl yeteneğini, düşünme kabiliyetini, şuuru, idrakı vererek kendisine Rabbimiz o toprağa, o toprak parçasına değer kattı. Tabii ki bu değer de nasıl olur? Akıl yetisini, aklını ve yeteneklerini Allah yolunda harcarsa, sırat-ı müstakim yolunda emin adımlarla atarsa, kendisine verilen bu akıl nimetini Allah yolunda eğer ki sarf ederse, o zaman insanoğlu müşerreftir, o zaman insanoğlu kerem sahibidir, o zaman insanoğlu nedir? Allah katında yüce bir makama sahip olabilecektir. Değerli kardeşlerim, Rahman suresi 15. ayeti kerimemize geldik. Rabbimiz şöyle buyurmaktadır. Müşriklere cevaben, Rahman da kimdir? Rahman biliyor musun kimdir? Ey insanlar, ey cinler, ey inananlar, ey inanmayanlar. Rahman ve halakal canne. Cinleri yaratandır. Cinden maksat kimdir? Ebel cin ve huve iblis. Cinlerin atası, cinlerin babasını yaratan ki iblistir, şeytanı Rabbimiz yaratandır. Şeytanı yaratan, cinlerin atasını yaratan kimdir? Rahmandır.
Peki Rahman cinlerin atası olan iblisi neyden yaratmıştır? Min maricin, min nar. Yalın bir ateşten, maricden Rabbimiz yaratmıştır. Ateş ama hangi bir ateş? Yalın ateş, saf ateş, alevli olan ateş, dumansız olan bir ateşten Rabbimiz neyi yaratmıştır? Cinleri yaratmıştır. Sözlükte mariç iki manaya gelmektedir. Birinci manaya göre çalkalanan, yerinde durmayan manasını verdiğimiz zaman burada dumansız saf alev manasına gelmektedir. İkinci manaya baktığımızda karışan, nüfuz eden manasına verdiğimiz zaman dumanlı olan ateş manasına gelmektedir. 16. ayeti kerimeye geldik. O zaman فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ. Ey cinler, ey insanlar, siz Rabbinizin hangi nimetlerini yalanlayabilirsiniz? Burada birinci derste de ifade ettiğimiz gibi فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ 31 defa tekrar edilecektir. Mana bakımından tekrar değildir. Her bir فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ kendi içinde özel bir manası vardır. Kendinden önceki geçmiş olan ayetlerle irtibatlıdır. Burada da bu irtibatı şöyle yapacağız. Yani ey insanlar, ey cinler, insanı kurumuş olan çamurdan ve kurumuş olan topraktan Allah yarattı. Bunu sen nasıl inkar edebilirsin? İnkar edebilir misin ey insanoğlu? Allah insanı ne yapmıştır? Topraktan yaratmıştır. Ve aynı şekilde Rabbimiz dumansız olan, yalın ve saf olan ateşle, alevli olan ateşle cinleri yarattı. Değerli kardeşlerim, hani birinci dersimizde okumuştuk. Güneş ve ay belli bir hesap üzerine yaratılmıştır. Bir hesaba bağlıdır. Belli bir yörüngede akmaktadır. Bunun hesabını, bunun tahminini, bunun muhasebesini yapan bilim adamlarımız vardır. Bilim adamı uzayı, evreni hesaplayabilir. Bu kanıtlanabilir. Bu ispat edilebilir. Deneyler yapılabilir. Fakat ey insanlar, şunu bilin ki cinlerin yaratılışı gözlerimizle görmediğimiz fakat inanması farz olan cinlerin yaratılışını dumansız olan saf alevden yaratılmıştır. Hadi gelin size verdiğim akıl ile, size verdiğim bilim ile gelin bunu ispat edin. Gelin bunu deneylerle ne yapın? İspat edin. İspat edemezsiniz. O zaman siz Rabbinizin hangi nimetlerini yalanlayabilirsiniz?
Nankörlük etmeyin ey insanlık. Kendine gel. Allah'ın sana verdiği bilgilerle ancak ne yapabilirsin? Bilebilirsin. Allah'ın sana verdiği bilimle, Rabbimizin sana verdiği akıl ile ancak sınırlı olan şeyleri bilebilirsin. İşte burada gayip olan, cinlerin yaratılışındaki olan sırra erişemezsin. O zaman ne yap? İman et, mutlak itaat et ve Rabbine karşı çıkma, nankörlük etme ey insan. Değerli kardeşlerim, Elmalı, Tirmizi ve Suyuti'de geçen Abdullah İbni Ömer'in radıyallahu anh'unun rivayet ettiği bir hadiste Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Rahman suresini sahabelere okuduğunda ve özellikle فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ ayetlerini okuduğunda sahabeler tevazu ile, tefekkür ile, mahcubiyet içinde başlarını öne alırlardı. Bu davranış Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hoşuna gitmedi. Ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sahabeleri ikaz ederek şöyle dedi. Ey kardeşlerim, sizden önceki olan, yaratılmış olan varlıklar فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ ayet-i kerimesini dinleyince onlar Rahman suresinde فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ dinleyince şöyle derlerdi. La bi şeyin min ni'metike Rabbena tükezzibu felekel hamd. Ey kardeşlerim, Rahman suresi okununca siz Rabbinizin hangi ayetlerini yalanlayabilirsiniz denilince mahcubiyet içinde olmayın. Ne yapın? Cinlerin kendilerine Rahman suresini okuduğum gibi siz de aynı davranışı sergileyin. Cinler ne yapıyorlardı? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ifadesiyle onlar Rahman suresini dinlediğinde فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ ayeti kerimesini dinlediğinde şunu de diyorlardı. La bi şey'im min ni'metike Rabbena tükezzibu felekel hamd. Ya Rabbi, hamd sana mahsustur. Biz senin nimetine hiçbir şekilde yalanlamıyoruz, inkar etmiyoruz. İşte bu davranış cinlerden gelen bir davranıştı ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sahabelerin de bu şekilde فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ okunurken bunu söylemesini Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Sahabelere tavsiye etti. Bu yüzden değerli kardeşlerim, menduptur, güzel bir davranıştır. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ okunurken cinlerin yaptığı Allah'ım sana hamdolsun, hamd sana mahsustur, biz senin hiçbir nimetini inkar etmiyoruz demek menduptur, güzel bir davranış. Değerli kardeşlerim, Rahman suresinin 17. ayeti kerimesine geldik. Rahman kimdir diye soranlara Rahman o ki Rabbul Meşrikeyni, o iki doğunun Rabbidir. Ve Rabbul Mağribeyn, iki batının Rabbidir. İki doğudan maksat meşriku şitai ve meşriku sayf. Aynı şekilde iki mağribeyn de manası odur. Değerli kardeşlerim, güneşin kışta ve yazda, ilkbaharda ve sonbaharda çıktığı yerlerin Rabbidir Allah Azze ve Celle. Rabbul Meşrikeyn ve Rabbul Mağribeyn ile ilgili birçok mana vardır. O manalardan bir tanesi Rabbimiz doğudaki olan varlıkların da Rabbidir, terbiyecisidir, mürebbisidir. Batıdaki olan varlıkların da Rabbidir. Rabbimiz güneş ve ayın doğuş yerlerinin Rabbidir. Başka bir manada ise Rabbimiz evrendeki olan gök cisimlerinin Rabbidir. Rabbimiz iki batı, iki doğunun Rabbidir. Kışın ve yazın güneşin çıktığı ve doğduğu ve battığı yerin Rabbidir. Değerli kardeşlerim, Rabbul Meşrikeyn ve Rabbul Mağribeyn'in manası yapan müfessirlerimiz şöyle buyurmaktadır. Rabbimiz güneş gibi maddi olan ışığın da Rabbidir. Aynı şekilde manevi olan akıl ışığın da Rabbidir. Elmalı Muhammed Hamdi'nin Rabbul Meşrikeyn ve Rabbul Mağribeyn'in manalarını ifade ederken burada Rabbimiz varlıkların, yiyeceklerin, nimetlerin, şifaların Rabbidir. Aynı şekilde yok olan şeylerin de Rabbidir. Yok olan batan şeylerin, yani yok edilen hastalıkların da Rabbidir. Muhammed Esed'e göre ise Rabbimiz evrendeki olan yörüngeler, evrendeki olan hareketlerin terbiyecisi, mürebbisi, onları yönetendir. Değerli kardeşlerim, Kur'an'ın talebesi olan bir insan bilir ki Rabbimiz iki doğunun, iki batının tek Rabbi değildir.
O فَاَيْنَمَا تُوَلُّ فَثَمَّ وَجْهُ اللّٰهِ. Nereye yönelirse yönelsin, her yerde Rabbini bulan, her yerde herkesin rızkını, canlı cansız olan tüm varlıkların rızkını veren, onları gözetleyen bir Rahman'ın olduğuna inanır. Değerli kardeşlerim, 18. ayet-i kerimede o zaman فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ. Ey insanlar, ey cinler, ey inananlar, ey inanmayanlar, ey erkekler, ey bayanlar, sizler Rabbinizin hangi nimetlerini yalanlayabilirsiniz ki? Yani gerçekten de Allah Azze ve Celle iki doğunun, iki batının Rabbi değil midir? Uzaydaki olan hareketleri yörüngelere etki eden Allah Azze ve Celle değil midir? Kışın ve yazın güneşin hareketlerine etki eden, güneşin hareketlerini yöneten, güneşin ısısını yöneten Allah Azze ve Celle değil midir? Siz Rabbinizin hangi nimetlerini yalanlayabilirsiniz ki ey insanlık, ey cinler? Yani eğer Allah Azze ve Celle iki batının, iki doğunun ve Rabbimiz güneşin Rabbi olmasaydı, güneş bir santim bile size yakın olsaydı, yakınlaşsaydı yanardınız, kül olurdunuz, yok olup giderdiniz. Güneş eğer ki bir santim sizden uzak kalsaydı siz buzul çağını yaşardınız, siz donardınız, yok olurdunuz, ölüp giderdiniz. Bu yüzden ey insanlık, siz Rabbinizin hangi nimetini yalanlayabilirsiniz? Değerli kardeşlerim, 19. ayet-i kerimemize geldik. Rahman kimdir? Rahman öyle bir Allah'tır ki meracel bahrayni, erselel bahrayni, iki denizi salandır. Yeltekiyan, kavuşmak üzere iki denizi salıverendir. İki denizden maksat tuzlu ve tatlı olan suları gönderen, tatlı ve tuzlu olan suları, denizleri kavuşmak üzere salıverendir. Fakat beynehuma berzahun, o iki deniz arasında bir engel vardır. Bir berzak vardır ve onlar la yebgiyan, ne yapamazlar? Karışamazlar. Bir kudret vardır, bir güç vardır. İki denizi Rabbimiz birbirine salıvermiştir ve bu iki denizde birbirine karışamazlar. Allahu Ekber. Ya Rabbi sen ne kadar büyük bir Rab'sın. Tatlı su bir kanal ile tuzlu olan suyun içine girer ve o gözle görülmeyen kanalın içinde diğer olan suyu karıştırmadan, diğer olan suyun özelliklerini bozmadan tatlı suyun içindeki olan balıklar, canlılar diğer tuzlu olan sudaki olan balıklara ve canlılara sirayet etmeden, onların hayatına girmeden aralarında Rabbimizin kudretiyle bir engel vardır ve bu da Allah Azze ve Celle'nin büyük kudretini anlatan bir ayeti kerime vardır. Elmalı farklı olan manaları yaptıktan sonra burada iki denizi salıverilen maksat nedir? Acı, tatlı, iç, dış, semavi ve arazi, hakikat ve mecaz diyerek bir de cismani ve ruhani olan alemlere işari bir şekilde ne yapmıştır? Yorumlamıştır Elmalı. Cismani olan alem bir de ruhani olan iki aleme delalet ettiğini işari bir manayla ifade etmiştir. 21. ayeti kerime o zaman febi eyyi alâ rabbikuma tükezziban. Sizler ey insanlar, ey cinler, Rabbinizin hangi nimetlerini yalanlayabilirsiniz? Siz yalanlayabilir misiniz bu iki denizin salı verilmemesi, bu iki denizin birbirine karışmaması, içindeki olan yaşama alanı olduğu ve birisinin diğerinin yaşama alanına girmediği, girdiğinde ise olumsuz olarak etkilendiğini sen yalanlayabilir misin ey insan? Değerli kardeşlerim, 21. ayeti kerimeye geldik. Rahman kimdir? Rahman öyle bir Allah'tır ki yahrucu minhuma el-lu'lu'u vel mercan. Allah o iki denizden lu'lu'u ve mercanı çıkarandır. İnciyi ve mercanı, yakutu, değerli olan taşları çıkarandır Allah Azze ve Celle. Nasıl ki Allah Azze ve Celle yerden taneleri, yapraklı olan bitkileri, gövdeli ve gövdesiz olan varlıkları yaratıyorsa, Rabbimiz güzel, hoş kokulu olanları yaratıyorsa, meyve ve sebzeleri yaratıyorsa, aynı şekilde Allah Azze ve Celle denizden de inci, yakut, mercan, süs eşyalarını, değerli olan taşları Rabbimiz yaratmıştır. Değerli kardeşim, burada yahrucu minhuma tesniye olarak kullanıldı. O iki denizden de yakut ve mercan çıkar. Aslında iki deniz değil, tuzlu olan sularda yakut ve mercan, inciler çıkar. Niye tesniye olarak getirilmiştir? Çünkü Rabbimiz bu iki denizi salıverip öyle bu iki denizi öyle salıvermiştir ki bu iki deniz sanki bir deniz gibi olmuştur ve bu yüzden burada yakut ve mercan sanki hem tuzlu hem tatlı suda çıktığına anlam verilmektedir. 23. ayeti kerimede o zaman فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ. Ey insanlık, Ey cinler! Siz Rabbinizin hangi nimetlerini yalanlayabilirsiniz? Siz yalanlayabilir misiniz ey insan? Denizden Rabbimizin yakut ve mercanı, Rabbimiz incileri, değerli olan taşları çıkartmadığını, yaratmadığını inkar edebilir misiniz ey insanlık? 24. ayeti kerimeye geldik. Rahman kimdir? Rahman öyle bir Rab'dır ki velehul cevari, gemiler onundur. El munşiatu, el muhdesatu, süzülüp giden gemiler onundur. O yarattı. Fil bahri, denizde süzülüp giden, akan gemiler onundur. Ne gibi? Kel alam, kel cibal, büyük olan dağlar gibi, büyük ve uzun olan dağlar gibi denizin içinde süzülüp giden ve bayraklar gibi yelkenlerini açan büyük dağlar gibi olan gemiler onundur. Bu ne kadar büyük bir kudrettir. Bu ne kadar büyük bir güçtür. Rabbimiz rüzgara emir veriyor ve o rüzgarda büyük bir güç ile o kocaman olan gemileri denizin içinde akıyor. Denizin içinde itici bir güç ile onu denizde yürütüyor. Ve aynı şekilde gene Rabbimizin büyüklüğünü, Rabbimizin sonsuz kudretini gösteren bir delil de nedir? Suyun kaldırma yasası. Suyun, Rabbimizin suya kaldırma gücünü vermesidir. Gemi çok büyük olmasına rağmen, büyük dağlar gibi olmasına rağmen saydam olan ve damlacıklardan oluşan o su çok büyük olan gemileri kaldırması ve kaldırma yasasının olması Rabbimizin varlığının delillerindendir. Bunu da yapan Rahman'dır. Peki febieyyi alâi rabbikuma tükezziban? Son ayet-i kerime. Siz Rabbinizin hangi nimetlerini yalanlayabilirsiniz ey insanlar, ey cinler? Yalanlayabilir misiniz? Gerçekten o gemileri yürüten rüzgarlarla ve suyun kaldırma yasasıyla gemileri denizin içinden akıtan, onları batırmayan Rahman değil midir? Rahman size rahmetini tecelli etmiştir ve siz o denizlerde yürüyerek, siz denizlerde seyahat ederek ticaretinizi ve denizin içindeki olan nimetlerden, incilerden, yakutlardan, balıklardan ve denizin içindeki nimetlerden faydalanıyorsunuz. Bunların hepsi Allah Azze ve Celle'nin Rahman olan Esma-ül Hüsna'nın tecellisi değil midir? Siz Rabbinizin hangi nimetlerini yalanlayabilirsiniz? Değerli kardeşlerim, bugünkü tefsir dersimizin sonuna geldik. İnşallah Rabbimizin inayeti ve yardımıyla tefsir dersimizin 3. dersinde de buluşmak üzere. Rabbim hepinizden razı olsun. Allah'a emanet olun.